Herkese selamlar. Bugün Binance'ın etkinliğindeyiz. Yanımızda Kerim Kalender var. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bomba gibiyim. Piyasa güzel.
İlk sorum şu olacaktı. Etkinlik sizin için nasıl geçiyor? Etkinliği nasıl buldunuz?
Vallahi etkinlik gayet kalabalık. Yani açıkçası bu kadar yoğun bir kalabalık beklemiyordum. Bayağı bir ilgi var. Birçok coinlerin standı var. Birçok projenin standları burada. Yani yakından böyle bir şeye tanık olmak, gelip birebir bilgi alabilmek gerçekten güzel. Ve etkinliğe ilgi de gayet yoğun ve çok beğendim. Yani çok güzel bir yerde lokasyon olarak yani gerçekten olabilecek en iyi yer seçilmiş. Bu açıdan Binance'i tebrik ediyorum gerçekten.
Kesinlikle size katılıyorum ben de. Diğer bir sorum da şu olacaktı. Malum bir süredir Bitcoin iyi bir fiyatlama içerisinde seyrediyor. Şu anda da 35 bin dolar seviyelerinde. Sizce piyasanın gidişatı nasıl olabilir? Yani bizleri hangi günlere bekliyordur?
Şimdi Bitcoin'de durum şöyle, birçok yatırımcı düşüş bekliyor. Onlar düşüş bekledikçe piyasa yukarı gitmeye devam ediyor. Genelde boğa piyasalarında boğanın geldiğini biz sonlarda hissediyoruz. Bence yine buna yakın bir durum olacak ve artık yükseliş çok daha yukarı gittiğinde insanlar artık yükselişe ikna olmuş olacak ve gene birçok insan maalesef terste kalacak. Çünkü yükselişin sonuna doğru piyasa girecek. Şimdi önümüzde biliyorsunuz halving var. FED'in sıkı para politikasından geriye adım atması var. 100 baz puan faiz indirimi bekliyorlar 2024'te. Bu 2 hafta önce haberleştirildi. Biz de paylaşmıştık kanalımızda. Dediğim gibi bunlar önemli etkenler. Seneye bu dönemlerde Amerika başkanlık seçimi var. Amerika bu kadar sıkı para politikasıyla bir seçime gider mi? Ben çok sanmıyorum. Yani önümüzde olumlu anlamda çok şey var. Bu saatten sonra çok büyük bir korku haberi gelirse düşüş olabilir. Ama şöyle bir durum var. Buraya dikkat çekiyorum. FED'in her para gevşemesi öncesinde piyasada büyük çakılmalar olmuş. Böyle bir çakılma gelir mi bunu göreceğiz. Gelmezse de bu ilk olacak.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Açıkçası benim de çok merak ettiğim bir soru. Malum piyasa iyi giderken Kerim Kalender'in portföyde çeşitlilik gösterdi. Bayağı bu ara bir güncellemeler, eklemeler, çıkarmalar oldu. Yani şu an takip ettiğiniz bir altcoin portföy sepeti var mı? Ya da önümüzdeki boğa sezonunda sizce hangi altcoin'ler öne çıkabilir?
Şimdi bence şöyle bir durum var. Ben kilidi açılmış, tamamen dolaşımda olan coinleri takip ediyorum. Çünkü bunlarda herhangi bir kilit açılımı baskısı yok. Bütün coinler piyasa sürülmüş ve boğasını yaşamamış ayı döneminde borsalarda özellikle Binance'te listelenen coinleri takip ediyorum. Mesela Badger var portföyümde ve ben bunu şu an %40 kâra ulaşmasına rağmen hala satmadım. Çünkü ben bunu %40'ta satabileceğim bir coin olarak görmüyorum. Çünkü hedefim daha yüksek. Yine aynı şekilde aslında benim gibi biraz sermayesi yüksek olanlar için hani AVAX yine bence buralarda kalmayacaktır. Benim hedefim onda yine 4-5 x civarı. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim tamamen kendi düşüncelerim. Ama dediğim gibi özellikle takip ettiğim projeler derseniz işte Badger'i takip ediyorum. Portföyümde biliyorsunuz bayağı birçok coin var ama benim en büyük favorimden biri Badger. Bayağı bir favorim. Dediğim gibi AVAX'tan yine ben bir herkesin eleştirmesine rağmen sürpriz bir hareket bekliyorum. Ve Azero.
Yeni kovaladım, hani yeni bir Sol olur mu, yeni bir AVAX olur mu diye baktığım coin aslında açıkçası Azero ve bunu asla ucuz bir fiyata satmayacağım. Yine aynı şekilde Render var. Bu da hedefimin yüksek olduğu bir başka coin. En son böyle bir röportaja çıktığımda Ripple demiştim. <laughs> O oradan uçmuştu. İnşallah bu söylediklerim de ileride bu izlediğimiz zaman videoyu aynı şekilde performans göstermiş olur.
Çok teşekkür ederim. Son sorum da şu olacaktı açıkçası. Hani 2024'te piyasalar bir gevşeyecek, daha çok bir kriptoya para akışı olacak gibi gözüküyor. Yani FED'in de bu faizlerde vesaire rahatlamaya gitmesiyle birlikte. 2024 içerisinde Bitcoin'de yeni bir ATH bekliyor musunuz veya hangi seviyeleri test edebiliriz?
Şimdi insanlar daha önceki dönemlerde Bitcoin 19 bin dolardan düştüğünde ben yakın çevreme hep Bitcoin'i yeniden zirveyi kıracağını ve buna inandığımı söylemiştim ve kırdı. Daha önceki halving dönemlerinin hepsinde Bitcoin baktığımız zaman grafiğe hepsinde rekor tazelemiş. Yine rekor tazeleyeceğine ben inanıyorum. Bu olacak. İnsanlar dediğim gibi düşüş bekliyor ama her halvingde zirvesini yenileyen bir Bitcoin var. Bu kırılım nasıl olacak? Tabii ki haber destekli olacak. Bildiğiniz gibi Spot Bitcoin ETF onayı var ve bu gelmeme şansı yok. Orada meşhur Gary Gensler Bey'in iki yüzlülüğünü görebiliyoruz çünkü. Çünkü dediğim gibi vadeli de bunu kabul edip spotta bunu etmemek bu çok normal bir durum değil. Bunu da piyasalar hazır olduğu zaman bence sürecekler ortaya ve birçok kurumsal yine piyasaya giriş yapacak, para akacak ama insanlara benim en büyük tavsiyem kendilerine bir hedef koymaları ve o hedefe geldiklerinde parayı dışarı çıkarmaları. Çünkü bu bir döngü, yine düşüş piyasası gelecek, yine terste yakalanacaklar. Bu cebinize koymadığınız hiçbir para sizin değil. Yani kar realize etmeyi unutmasınlar.
Aslında bildiğim üzere sizin en büyük pişmanlığınız son boğa sezonunda parayı dışarı çıkarmamak olmuştu. Hani çoğu altcoin'lerin içerisinde kalıp. Yani sonuçta bu da kripto yatırımcısında bir ders olarak karşısına çıkıyor.
Tabii yani ben o dönem özellikle farklı bir sektöre yatırım yapmıştım. Bunu da tweet attım. Kar realizasyonu yapıp başka bir sektöre yatırım yaptığımı da söylemiştim. Ve güzel gitti orası. Yani dediğim gibi en önemli şey bu piyasada parayı dışarı çıkarmak. Çünkü insanlar 50-100x için kazanmak için geliyor buraya. Kimse %30, %40 için bu piyasaya gelmiyor. Hep
%100'ü beğenmiyorlar diyebilir miyiz abi?
aynen %100'ü insanlar beğenmiyor. Şimdi Ripple'da ben sattığımda 1.6 dolardı %100 kar ettiğimde. Ben eleştiri aldım. Şimdi Ripple'ın geldiği yeri gördük. 35 sentlere kadar düştü. Yani o yüzden örneklere baktığınız zaman kar realizasyonunun ne kadar önemli olduğunu görüyoruz.